Hey Siri, dakikada kaç tane Apple ürünü satılıyor? Sadece bir dakika içinde ortalama 420 iPhone, 87 iPad, 36 MacBook, 70 AirPods ve 46 Apple Watch satılıyor. Her dakika 574 bin dolarlık bir ciroya ulaşan Apple, aynı süre zarfında 128.634 dolar kar elde ediyor. Ama sadece satışlarla sınırlı değil bu istatistikler. Her dakika App Store'dan 66.362 uygulama indiriliyor. 277.777 Siri çağrısı, 12.772 FaceTime araması yapılıyor. 14.714.285 mesaj gönderiliyor ve 11.415 Apple harita sorgusu gerçekleştiriliyor. Apple Store'lara 1166 ziyaretçi geliyor. Peki sizce dünyanın en büyük teknoloji şirketi Apple'ın geleceği nereye gidiyor?